Merhaba sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Eylül 2020'nin neler getirebileceğine dair kısa bir okuma gerçekleştireceğiz. Ama öncelikle açıklama kısmında yer alan bilgilere bir göz atmanızı istiyorum. Çünkü orada yeni bir çekiliş duyurusu var. Katılabilirsiniz. Bunlar genel yorumlardır. Daha geniş bir açılım isteyenler yükselen ve ay burçlarını, hatta doğum haritalarını bilenler 2. 4. 5. ve 6. evde konumlanan burçları da dinlerlerse daha iyi olur. O zaman daha büyük bir resim görmüş olurlar. Bu okumada hangi destelerden yararlanıyorum? Klasik tarot destem var. Doreen Virtue'nun meleklerinizden her gün rehberlik kartları var. Şimdi hızlıca seçiyorum. Evet sevgili teraziler, yükselen ve ay burcu terazi olanlar. Değişik bir manzara var burada. Öncelikle asaların beşlisiyle birlikte kendinizi bir takım tartışmaların veya daha büyük <laughs> kavgaların içinde bulabilirsiniz. Buna hazır olun. Ancak ben bu mücadeleden sizin başarılı çıkacağınızı düşünüyorum. Çünkü güç kartı açık bir düşmanı alt etme, ehlileştirme, yola getirme ve kendi içinizdeki potansiyeli keşfetmekle ilgili bir karttır. Büyük dönüşümdür. O yüzden mücadele ettiğiniz her neyse, belki bir iş ortamı olabilir, belki aşk hayatınızda olabilir, belki de ailenizde olabilir. Artık hangi alanda mücadele ediyorsanız öncelikle şunu söyleyelim. Evet, mücadele etmek zorunda kalacaksınız. Belki de hali hazırda ediyorsunuz. Ancak Eylül'de bu mücadelenin tap, yani zirve yapacağını ve olumlu anlamda sonuç alacağınızı düşünüyorum. Alt edeceksiniz, siz galip geleceksiniz ve böylelikle de içinizdeki potansiyeli keşfetmiş bir şekilde ortaya çıkaracaksınız. Tabii kılıçların ikilisi bazı ikiliklerin olduğuna işaret ediyor. Belki bir arada kalma, emin olamama gibi bir durum söz konusu olabilir ama her şeyin bilincinde olmanız lazım. Yani buradaki gibi gözünüz kapalı bir şekilde, dış etkilere kapalı bir şekilde değil, bunu bir uyarıcı olarak düşünün. İkilikler yaşayabilirsiniz ve hatta belki bu ikiliklerin mücadelesini veriyor olabilirsiniz. Ama unutmayın ki bunu alt etme gücü de yine sizin elinizde olacak. Ve aynı zamanda buradaki bir yeni ayla da bu ikiliklerin hayatınızdaki bir yeni dönemle ilgili olduğunu söylemekte fayda var. Belki de yeni alacağınız bir karar, uygulayacağınız bir kararla ilgili mücadele edecek ve arada kalacaksınız. Ama her ne olursa olsun sonuç konuşamadım. <laughs> Sizden yana olacak sevgili teraziler. Burada bir gitme zamanı kartı geldi. Bakalım mesajına. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil.
Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Demek ki bu mücadele, bu arada kaldığınız durumla ilgili evet belki bir terk etme, yeni bir yola girme söz konusu. Ama burada diyor ki sonuç her ne olursa olsun ben seni destekliyorum. Yani ilahi planda da desteklendiğiniz ve bu anlamda kararlarınızla alakalı şifalanabileceğiniz bir dönem olacak. Yeter ki içinizdeki potansiyeli keşfedin sevgili teraziler. Beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Hoşçakalın.